Kronik boya atmalarımız var. Direklerin, tüm direklerin içerisinde var. Karşıda var. Bunlar olduğunda benim yaptığım yerlerden dökülmez. Benim yaptığım yerden atmaz. Başka yerden atarsa zaten o fabrika, o kendisi biliyor zaten neresinden atıyor, neresinden atmıyor. Ya on beş seneden beri, yirmi seneden beri aynı yerlerden atıyor. Yani bu fabrika artık bir şekilde tedbir alsa da sizi daha az mağdur etse diye düşünüyorum. Allah var. Aynı cins boya kullanıyorlar, aynı cins astar kullanıyorlar. Yani diğer araçlarda da var da üst segment misalen.
Evet abi benim.
Onlarda da var ama bu bunlar biraz daha fazla. Yani araç fazla olduğundan daha fazlaymış gibi gözüküyor aslında.
Evet abim benim.
Yeter hacı.